Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yeni dizimiz Gecenin Ucunda dizisinden muhteşem fotoğrafları sizlere sunacağız. Kanalımın değerli izleyicileri, hala kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi ise ne yapalım? Geçelim videomuza. Değerli izleyiciler, videomuzda gördüğünüz üzere dizimizin başrol oyuncuları Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan muhteşem fotoğraflar geldi. Bu Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül'ün gerçek hayatta da bildiğimiz üzere karı koca olduklarını herkes biliyor ve büyük bir izleyici hayran kitlesi oluşturan çiftlerimizden gelen özel paylaşımlar video şeklinde sizler için. Dizinin yayımlandığı ilk bölümünde de herkesin gördüğü gibi dizi muhteşem bir dizi. İster oyunculuğuyla, isterse de oyuncu kadrosuyla, ister dizi konusuyla gerçekten muhteşem bir dizi ve ben de dizinin en büyük hayranlarından biriyim diyebilirim. Diziyi sıkı takibinde, takip eden takipçileri arasında ben de varım. Değerli izleyiciler, dizinin en son diziden gelen fotoğraflardan ve paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız ben de bu fotoğrafları video şeklinde sizlere sunacağım. En son haberi, en son paylaşımları sizlere sunacağım. Bu yüzden kanalımızı izlemede kalın. Şimdilik ise siz videomuzu izleyin, fotoğraflara bakın. Bir başka videoda, başka görüntüde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz değerli izleyiciler.